Değerli arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben iş güvenliği uzmanı Burak Akçay. Ee, Temel İş Güvenliği Eğitim serimizin ikinci eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz kişisel koruyucu donanımlar olacak. Eğitimin içerisinde göreceğimiz ana başlıklar arkadaşlar, teknik konularda iş sağlığı ve güvenliği korunma politikaları, iş sağlığı güvenliği kontrol hiyerarşisi, kişisel koruyucu donanım çeşitleri, kullanım şartları, korunması, bakımı ve temizliğinden ibaret olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet eğitim başlığımız kişisel koruyucu donanımlar. Lakin şöyle bir durum var. Kişisel koruyucu donanım iş güvenliğinde aslında en son çözüm. Bundan önce belli başlı politikalar belirlemek icap ediyor. Bu politikaları uygulamak gerekiyor. Ve bu politikaların en sonunda kontrol hiyerarşisinde herhangi bir önlem alamıyorsak son yol olarak kişisel koruyucu donanımlara başvuruyoruz. Peki nedir bu iş sağlığı güvenliği kontrol politikaları? Üçe ayrılıyor arkadaşlar. Ortama yönelik tedbirler, toplu korunma uygulamaları ve kişiye yönelik korunma uygulamaları arkadaşlar. Ortama yönelik tedbirlerde neler var? İş yerinin uygun planlanması, en sağlıklı yani en sonki teknolojinin yani günümüz teknolojinin kullanılması, ortam ölçümlerinin ve analizlerinin yapılması. Eskiden mevzuatımızda bunların süreleri belliydi arkadaşlar. Gerçi detaylarına da çok fazla girmeyeyim, e, konuyu uzatmamak adına. E, şöyle ki her ciddi bir iş kazasında ve her teknoloji değişiminde bu ortam ölçümlerini yenilemek lazım ki tekrar önlemlerimizi gözden geçirebilelim. Bir diğeri de bakım ve temizliğin düzenli yapılması arkadaşlar. Peki toplu korunma uygulamalarında tehlikesiz olanla tehlikeli olanın birebir değişiminin yapılması. Bunun adı neydi? Genellikle iş güvenliği uzmanı arkadaşlar bilir. İkame yöntemi arkadaşlar. Ee, tehlikeyi izole etme, yani çalışanlar karşı yalıtma, e, koruyucu veya koruma içerisine alma, yine tehlike ile alakalı yerel havalandırma ve yerel aydınlatma, genel havalandırma, yine genel aydınlatma bunun içerisinde, makine koruyucuları, iklimlendirme, uyarı ve işaret levhaları diyebiliriz. Peki kişiye Kişiye yönelik koruma uygulamalarında ise işe uygun personel seçimi, bir önceki eğitimden hatırlarsınız bu konudan biraz bahsetmiştim. Eğitim ve denetimlerin doğru yapılması, periyodik sağlık muayeneleri, geri dönüş sağlık muayeneleri. Geri dönüş sağlık muayenesi arkadaşlar, e, personel uzun süreli görevlendirmeyle bir başka yere gidip geri döndüğünde ya da iş kazası nedeniyle e, herhangi bir istirahat kullanıp tekrardan geri döndüğünde genel hijyen koşullarının sağlanması, yeterli ve dengeli beslenmenin sağlanması, oryantasyon ve rehabilitasyon çalışması özellikle yeni işbaşı yapan arkadaşlar için, kişisel koruyucu donanımların kullanımı. Bakın bunca şey saydık ve son olarak en son kişisel koruyucu donanımlardan bahsettik. Peki gelelim bir diğer konumuza. Az önce politikalardan bahsetmiştik arkadaşlar. Peki şimdi risk kontrol hiyerarşisinden bahsedeceğiz. Diğer konumuz ise şu anda bu. E, belli başlı adımlardan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi riskin ortadan kaldırılması, değil mi? Kaynağında yok etmek arkadaşlar. Zaten bir problemi kaynağında yok ettiğimiz anda otomatikman problemi çözmüş oluyoruz. Peki nedir bu riski ortadan kaldırma? Bir riski kontrol etmenin en iyi yolu onu ortadan kaldırmaktır arkadaşlar. Risk oluşturan ekipman veya çalışma yöntemini ortadan kaldırılırsa söz konusu risk de ortadan kalkar. Ancak risk ortadan kaldırma adımı her zaman maalesef uygulanabilir olmuyor arkadaşlar. Özellikle yapılan asıl işle ilgili bir makine veya yöntemi ortadan kaldırmak mümkün olmayacaktır, değil mi arkadaşlar? Hiyerarşideki bir diğer yöntemimiz arkadaşlar ikame. Az önce bahsetmiştik. Tehlikeli olan ile tehlikesizi değiştirmek. Peki nedir bu? Ee, diğer ismi ikameydi arkadaşlar. İkame yani yerine koyma yöntemi riskleri kontrol etmek için en etkili ikinci yöntemdir. Ortadan kaldırma e, adımına benzer ancak riski bir bütün olarak ortadan kaldırmak yerine daha az riskli bir başka e, nesne ya da başka bir organizasyonla değiştirmeyi içerir arkadaşlar. Gelelim e, üçüncü adımımıza, izole etme. İzolasyon yani ayırma adımı tehlike kaynağının risk altındaki kişilerden ayrılmasını içerir. E, ayrılma işlemi tehlikeyi çevreleme yoluyla sağlanabilir. Bu yöntemler temel olarak tehlikeyi içeri veya işçiyi dışarı veya tam tersi uygulamayı amaçlar arkadaşlar.
İzolasyonun bir diğer örneği çalışanları yüksek gürültü risklerinden korumak için ekipmanın etrafına ses azaltıcı bir muhafaza oluşturmak mesela olabilir. Gelelim dördüncü adımımıza. Dördüncü adımda ise e, mühendislik yöntemleri arkadaşlar. Nedir bu mühendislik yöntemleri? Yani mühendislik kontrolleri diyebiliriz buna. Bir riskin en aza indirilmesi için ekipmanın veya işlemin tasarımında değişiklikler yaparak gerçekleştirilebilir. Her ne kadar mühendislik kontrolleri en pahalı çözüm olsa da e, gelecekteki maliyetleri e, azaltma açısından avantaj sağlar arkadaşlar. E, sondan bir önceki adımımız idari kontroller nelerdir? İdari kontrol yöntemleri de arkadaşlar e, tehlikeleri tam or- olarak ortadan kaldırmaz veya azaltmaz ama e, bu nedenle hiyerarşideki diğer kontrol önlemleriyle karşılaştırıldığında biraz daha az etkilidirler arkadaşlar. E, idari kontroller insanları çalışma şeklini değiştirmeyi, eğitim ve öğrenim yoluyla güvenli iş uygulamaları teşvik etmeyi içerir arkadaşlar. Peki son adımımız ne? Bakın yine bir sürü adım saydık. Yaklaşık beş tane. Altıncı adımımız ise kişisel koruyucu donanım arkadaşlar. Yani e, evet tekrar ediyorum. Bu eğitimimizin başlığı kişisel koruyucu donanımlar. Ama öncelikle almamız gereken önlemleri alacağız ve akabinde kişisel, yani bunlardan bir fayda sağlayamıyorsak son adım olarak kişisel koruyucu donanımları kullanmaya başlayacağız ve kullanmayı teşvik edeceğiz. Peki nedir kişisel koruyucu donanım e, kontrol hiyerarşisindeki açıklaması? Kişisel koruyucu donanım kullanımı arkadaşlar, donanımın kendisinin zarar görme potansiyeli yüksek olduğu için tehlikeleri kontrol etmenin en az etkili yöntemidir. E, riskleri ortadan kaldırmayı planlarken en son düşünülmesi gereken adım çalışanlara kişisel koruyucu donanım vermek olmalıdır demiş zaten buradaki açıklamada da. Evet, yavaş yavaş konumuzun içeriğine detaylı bir şekilde girmeye başlayalım ve yine basit bir soruyla başlayalım. Kişisel koruyucu donanım nedir? Bizim mevzuatımızda kişisel koruyucu donanımın tanımı yapılmış arkadaşlar ve bu tanımda şundan bahsedilmiş. Çalışanı yürütülen işten kaynaklanan sağlık ve güvenliği etkileyen bir veya birden fazla riske karşı koruyan, çalışan tarafından giyilen, takılan veya tutulan, bu amaca uygun olarak tasarımı yapılmış tüm alet, araç, gereç ve cihazları ifade eder arkadaşlar.
Peki kişisel koruyucu donanımlarda olmazsa olmaz durumlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? E, ne dedik? Alet, edevat, gereç dedik ama bunların mutlaka üzerinde bir uygunluk belgesi olması lazım değil mi arkadaşlar? Yine bizim mevzuatımızda kişisel koruyucu donanımların e, kullanılması hakkında, iş yerlerinde kullanılması hakkında yönetmelikte e, bir cümle, bir bent geçer e, ve orada der ki mutlaka kişisel koruyucu donanımlar C E standardına uygun olması gerekir der. Peki nedir bu C E standardı? C E işareti arkadaşlar Avrupa Birliği'nin teknik mevzuat uyumu çerçevesinde malların serbest dolaşımının tam anlamıyla e, sağlanması amacıyla ürünlerin teknik yapılarına ilişkin bin dokuz yüz seksen beş yılında benimsediği bir direktif arkadaşlar. İşaretin amacı Avrupa Birliği direktiflerine uygunluğunu ve gerekli bütün uygunluk değerlendirme faaliyetlerinden geçtiğini, sağlık, güvenlik ve tüketicinin ve çevrenin korunması gerekliliklerine uygunluğunu gösteren e, Fransızcadan gelen bir kelime arkadaşlar, Conformité Européenne kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir birlik işaretidir. Ben buradaki slayta özellikle iki tane işaret koydum arkadaşlar. Bir tanesi Avrupa Birliği, Birliği'nin direktifinin standardı olan Conformité Européenne e, işareti. Diğeri ise China Export arkadaşlar. Bunu karıştırmamanız için ikisini de koydum. Genellikle e, e, geçmiş dönemlerimde bunu ben de yaşadım. Genellikle karıştırabiliyoruz. E, özellikle Çin zekası ve aklı bu yolda e, kaçak bir şekilde bunu yapmış. E, bizler de kolaylıkla karıştırabiliyoruz. İkisinin arasındaki fark arkadaşlar, e, C E standardında C ve E'nin arası biraz daha açık. Özellikle e, kullandığımız kişisel koruyucu donanımlarda buna dikkat edeceğiz. Eğer bu C ve E işareti birbirine çok yakın ise bilin ki bu bir Çin malı ürün ve China Export olarak geçmektedir. Peki bizim mevzuatımızca belirtilen kişisel koruyucu donanımların çeşitleri nelerdir? Baştan aşağı sıralayalım. bir. Baş koruyucuları, iki. Kulak koruyucuları, üç. Göz ve yüz koruyucuları, dört. Solunum sistemi koruyucuları, beş. El ve kol koruyucuları, altı. Ayak ve bacak koruyucuları, yedi. Cilt koruyucuları, sekiz. Gövde ve karın bölgesi koruyucuları, dokuz. Vücut koruyucuları olarak geçiyor arkadaşlar.
Kişisel koruyucu donanımların çeşitlerinde detaylı olarak bakmak gerekirse arkadaşlar, aslında bildiğiniz konular, e, çok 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 detaya girmeyeceğim ve sizi sıkmayacağım. E, çok da yüzeyselde geçmeyeceğim. Orta şekerli bir şekilde geçelim. bir. Baş koruyucular arkadaşlar. Endüstride madenler, inşaat ve diğer endüstriyel alanlar gibi, e, sektörde kullanılan koruyucu baretler, saçlı derinin korunması için kepler, boneler, siperlikli veya siperliksiz saç fileleri ve koruyucu başlık, yani kumaştan veya geçirimsiz kumaştan yapılmış boneler, kepler ve gemici başlıkları gibi, e, donanımlar baş koruyucular olarak sıralanır arkadaşlar. Baş koruyucuları iş güvenliğinde arkadaşlar bir semboldür. Yani birçok işletme veya, e, bakanlığımızın, e, kamu spotu sunumlarında dahi başlık sürekli kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla başlık kullanımı sadece kendimizi korumaktan ziyade, e, o işletmenin iş güvenliğindeki bakış açısını, o kişinin yine iş güvenliğindeki bakış açısını gösterir arkadaşlar. Başlığımızı ne kadar doğru, düzgün ve amacına uygun olarak kullanıyorsak iş güvenliğine o kadar önem gösteriyoruz demektir arkadaşlar. Bir diğeri göz koruyucular. Ee, göz koruyucular da aslında arkadaşlar en çok ihmal edilen konulardan bir tanesidir. Ama her birinize tek tek sorsam bir gözünüz için ne kadar paha biçersiniz desem tahmin ediyorum herhalde hiçbiriniz herhangi bir bedel ölçemezsiniz arkadaşlar. Tek bir gözümüzü dahi kaybetmek, e, maalesef, e, görme açısından büyük bir kayıp arkadaşlar. Peki göz koruyucular, yani gözlükler, kapalı gözlükler yani dalgıç tipi gözlük, X ışını gözlüğü, lazer ışını gözlüğü, ultraviyole, kızılötesi görünür radyasyon gözlükleri, yüz siperlikleri, ark kaynağı maskeleri ve baretlere takılabilen ya da elle tutulabilen maskeler olarak sıralanabilir arkadaşlar. El ve kol koruyucuları arkadaşlar, yapacağımız işin sınıfına, riskine göre seçmemiz gereken donanımlardır. Az önce göz koruyucularında bahsettik. Radyasyon, kızılötesi ya da herhangi bir parça fırlamasına karşı birçok gözlük ve yüz koruyucusu kullanabilmekle birlikte eldivende de bu tarz çeşitler vardır arkadaşlar. Eldivenlerin yakalanma tehlikesinin bulunduğu makineler dışında kaynak işleri, keskin kenarlı cisimlerin elle tutulması, asit ve baz çözeltileriyle yapılan çalışmalar, aşırı sıcak veya soğuk temas gerektiren işler, biyolojik ajanların olduğu işler, metal örgülü eldivenler, kesme ve kemiklerden ayırma işlemi, Kesim makinelerinin bıçaklarının değiştirilmesinde kullanılan eldivenler olarak sıralayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yapacağımız işin tehlike sınıfına göre mutlaka doğru eldiven seçip kullanmalıyız arkadaşlar. Bir önceki eğitimimizden hatırlayın. E, iş kazalarına göre en çok yaralanan organımız neresiydi arkadaşlar? Hatırlarsınız üst, üst ekstremite demiştim ki üst ekstremite neresiydi? Omuzdan başlayan kol, dirsek, ön kol, el ve parmakların olduğu kısımlardı arkadaşlar. Yine en çok yaralanan kısımlar nereden başlıyordu? Parmak, el, bilek ve ön koldan başlıyordu. Bu nedenle özellikle el ve kol koruyucularında doğru koruyucunun seçilmesi ve doğru bir şekilde kullanımı çok çok önemli arkadaşlar. Gelelim ayak koruyucularına arkadaşlar. Ee, aslında ayak koruyucu da konforun en önemli olması gereken kişisel koruyucu donanımlardan bir tanesi. Neden? Çünkü e, belki işimiz bittiği esnada eldiveni çıkartabiliyoruz. Molalarda baret ya da göz koruyucularımızı, yüz koruyucularımızı çıkartıp kullanmayabiliyoruz. Ama iş ayakkabısı çalışma süresi boyunca molalar dahil sürekli ayaklarımızı giymek zorunda olduğumuz donanımlardan bir tanesi. Bu yüzden konfor çok önemli ve doğru ayakkabı seçimi çok çok önemli arkadaşlar. Tabii bunun yanında da rahatlık ve konfor derken yapılan işin koruyuculuğuna karşı da ciddi bir önlem sağlaması lazım arkadaşlar. Yani rahat olacak diye e, atıyorum e, ayak tabanından çivi ya da herhangi bir sivri materyal batma riski olan bir noktada çok rahat elastik e, tabanlı bir ayakkabı kullanamayız arkadaşlar. E, mutlak surette burada kevlar ya da çelik ara tabanlı ayakkabı kullanmamız lazım. Her ne kadar konforu azaltsa da. Yine ayak koruyucuları da e, çeşit çeşittir arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Normal ayakkabılar, botlar, çizmeler, uzun botlar, güvenlik bot ve çizmeleri, bağlantıları ve kancaları çabuk açılabilen ayakkabılar, parmak koruyucuları. E, bunlar e, daha çok piyasada aslında ziyaretçi çarığı olarak geçer. E, ve iş yerine gelen üçüncü şahıs, e, atıyorum üretim alanında kısa süreli bulunacak ziyaretçi, müteahhit, taşeron atıyorum ölçü almaya gelmiştir. Bunları kullanacağı ekipmanlardır arkadaşlar. Tabanı ısıya dayanıklı ayakkabılar, termal ayakkabı, bot, çizme, titreşime dayanıklı ayakkabı, bot, çizme, antistatik ayakkabı, bot, çizme, izolasyonlu ayakkabı, bot ve çizmeleri gibi sıralanabilir arkadaşlar. Kulak koruyucularında ise arkadaşlar Metal şekillendirme presleriyle çalışmalarda, pnömatik matkaplarla çalışmalarda, havalimanlarının yer işletmelerinde çalışanların yaptığı işler, kazık çakma işleri, ağaç ve tekstil işlerinde kulak koruyucularının kullanımı zorunluluğu, yani gürültü düzeyinin seksen beş desibel A'ya ulaştığı durumlarda başlar arkadaşlar. Kulak koruyucu çeşitleri de aslında ikiye ayrılır. Bir, kulak tıkaçları ve iki, manşon tipi kulaklıklar arkadaşlar. Ee, bir önceki eğitimde aslında bundan bahsetmiştim ama tekrardan bahsetmekte yarar görüyorum. Çünkü hatırlarsanız işitme kaybı tedavisi olmayan, geri dönüşümü olmayan bir kayıptı değil mi arkadaşlar? Ve yine bir önceki eğitimde ne bahsetmiştim? Ya meslek hayatımızda kulak koruyucularımızı tam amacına uygun olarak kullanacağız ya da ilerideki hayatımızda her ne kadar kullanmak istemesek de işitme cihazlarını kullanmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Kulak koruyucuları hatırlarsanız ikiye ayrılır dedim. İlk kulak koruyucumuz kulak tıkacı. Ee, nasıl diyelim, düzenli ses, e, yani düzenli gürültülerde kullanılan. Manşon tipi kulak tıkaçları ise az önce bahsettiğim gibi metal şekillendirme gibi preslerde, yani baskılı aralıklı gürültülerde mutlaka kullanılması gereken donanımlardır arkadaşlar. Neden manşon tipi? Sadece kulağımızın içindeki işitme organlarımızdan ziyade komple kulağın etrafındaki kemikten itibaren korumaya başlar ve mutlaka bunu tam ve doğru şekilde kullanmamız lazım arkadaşlar. Bakın buradan tekrar e, söylüyorum. Tam ve amacını kullanmamız çok çok önemli. E, sektörümde çalıştığım bazı yerlerde gördüm. Bu kulaklıkların içerisine, özellikle manşon tipi kulaklıkların içerisine müzik kulaklığı yerleştirip ciddi müzik seviyesiyle ses dinlemekte arkadaşlar sizi ne yazık ki gürültülerden korumaz ve yine ilerideki yaşantınız için ciddi işitme kayıplarına sebep olabilir arkadaşlar. Ne olursa olsun kulak tıkaçlarımızı kullanacağız arkadaşlar. Manşon tipi kulaklıklarımızı tam ve amacına uygun olarak kullanacağız. Bir diğer konuda arkadaşlar, aslında şundan bahsedelim geçmeden, önemli bir konu. Bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebiliyor. İşte ben kulak tıkacımı takarsam ya da kulaklığımı takarsam etrafımdan gelebilecek bir tehlikeyi duymam, tehlike altında kalırım ya da atıyorum seni konuştuğunda duyamıyorum, uyarılarını dinleyemiyorum. Ee, böyle daha büyük bir risk altında kalabiliyorum diyorlar. Halbuki böyle değil arkadaşlar. Bu kulak koruyucular sizi gürültülere ko- karşı korurken belli bir ses frekans aralığındaki, her ne kadar benim sesim şu anda belki yüksek sesle konuşsam da normal konuşmamı bile e, rahatlıkla bu kulak koruyucularını kullandığınızda duyabilir ve beni e, işitebilir, algılayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, kulak koruyucularımızı tam ve amacına uygun olarak mutlaka kullanalım. Yine bir diğer kişisel koruyucu donanım çeşitimiz arkadaşlar, solunum koruyucuları. Ee, nelerdir bunlar? Yetersiz oksijen veya zararlı bir gazın bulunabileceği konteynerlar, kapalı alanlar veya gaz yakan endüstriyel fırınların yapıla, endüstriyel fırınlarda yapılan çalışmalar, ağır metal dumanlarının bulunabileceği çalışmalar, partikül oluşumunu önlemenin yetersiz olduğu sprey boyama işlemlerinde arkadaşlar solunum koruyucuları kullanmamız lazım. Yine iç organlarımız içerisinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dış etkenlerdeki tehlikeye en açık organlarımız ağız, burun, solunum borusu ve akciğerlerimiz olduğu için solunum koruyucularını tam ve düzgün, amacına uygun bir şekilde kullanmamız da bir o kadar önemli arkadaşlar. Kişisel koruyucu donanımlar arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi C E standardına mutlaka sahip olmalı. Tehlikelere karşı çalışanları korumalı, ergonomik olmalı, çalışanların yaptığı işe herhangi bir engel teşkil etmemekle birlikte koruyucu donanımlar yeni bir tehlike çalışanlar için oluşturmamalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kişisel koruyucu donanımlardan genel olarak bahsettik. Fakat benim için e, bu eğitimde özel yer ayırmak istediğim düşme engelleyici sistemler ve donanımlardan bahsetmek istiyorum. Neden önemli arkadaşlar? E, çünkü kişisel koruyucu donanımlar evet belki önlem olarak en son sıradaydı kontrol hiyerarşisinde, risk kontrol hiyerarşisinde. Ama öyle bir ekipman var ki yani düşme engelleyici ekipmanlar arkadaşlar. Belki diğer donanımlar sizi herhangi bir olay olduğunda e, size zarar seviyesini azaltma yönelik olsa da düşme engelleyici donanımlar mutlak surette sizin can sağlığınızı, canınızı koruyan donanımlardır. E, bu nedenle çok önemli olduğu için ayrı bir yer ayırıp bahsetmek istedim arkadaşlar. Düşme engelleyici donanımlar ile düşme engelleyici sistemler arasındaki farkı anlamanız oldukça önemlidir arkadaşlar. Bu sistemler ve donanımlar inşaat sektöründe ve çalışanların yüksekte çalıştığı diğer durumlarda sıkça kullanılırlar. Düşme engelleyici sistemler, bir düşme engelleyici sistem çalışanı düşme noktasında tutmaya yarayan, çatı kenarı ya da yüksek yerde çalışılan ortamın yüksek yerde çalışılan ortamın kenarlığı gibi nesnelerden oluşmaktadır.
En çok kullanılan düşme engelleyici sistem parmaklıklardır. Bağlayıcı sistemlerde düşmen, düşme engelleyici sistemlerin bir diğer çeşididir arkadaşlar. Düşme engelleyici kişisel koruyucu donanımlar ise düşen bir çalışanı tutabilecek veya yaralanmamasını sağlayabilecek bir donanım demektir arkadaşlar. Bu sistem yani donanımlar sıkça bağlanabilme noktası, emniyet kemeri, koşum, çekme ipi yani lanyard, yavaşlatma aygıtı, hayat ipi gibi yani yine lifeline diye geçer daha çok bizim sektörümüzde. Hayat ipi gibi ekipmanlardan ya da bunların uygun bir kombinasyonundan oluşmaktadır. Bu sistemin tamamı düşmeyi durdurabilmeli ya da mutlaka yavaşlatabilmelidir arkadaşlar. Ve düşmenin gücüne karşı kesinlikle ve kesinlikle dayanıklı olmalıdır. Düşme gücü ivmeden dolayı düşme mesafesiyle artmaktadır arkadaşlar. Düşme engelleyici ekipman sistemi için beş önemli gereksinime bir göz atalım. bir. Vücut emniyet kemeri sadece maksimum dört yüz elli kilogramlık gücü karşılayabilirken koşumlar dokuz yüz kilograma kadar olan gücü karşılayabilirler. iki. Sistem çalışanın serbest düşme mesafesini yüz seksen santimetreden fazla olmamasını sağlayacak ve de en düşük seviyeye düşmesini engelleyecek şekilde donatılmalıdır arkadaşlar. üç. Sıkıca bağlama noktası her işçi için hiç değilse iki bin beş yüz kilogramlık destek verebilmeli. Standartlara uygun muhafaza sistemleri sıkça bağlanma noktaları kadar yeterli değildir arkadaşlar. Çünkü onlar düşmenin etkisiyle doğan gücü karşılayabilecek mukavemette değillerdir. Yani burada neyden bahsediyor? İskeleler ve çalışma platformlarından arkadaşlar. Yani kendimizi daha çok bağlamamız gereken noktalar sabit, yani, e, lifeline dediğimiz hayat iplerinin bağlı olduğu kısımlar olmalıdır. dört. Koşum için bağlama noktası işçinin omuz seviyesine kadar yakın ve sırtının merkezinde olmalıdır. Yani bağlantı noktasını ayak bileğinizin, dizinizin ya da belinizin hizasına bağlarsanız arkadaşlar düşme mesafeniz bir o kadar aşağıya kadar artacaktır. Ve siz düştükçe düşme hızınız da artacağı için zarar görme ihtimaliniz bir o kadar artacaktır arkadaşlar. Bu nedenle, e, koşum bağlama kısmının en alçak noktası sırtın merkez kısmıdır arkadaşlar. beş. Sistem komponentleri her kullanımdan önce bozulma ve hasar olmasına karşı kontrol edilmelidir. Neden arkadaşlar? Yine buradaki konunun başında ne bahsetmiştim ben?
Hayatınızı mutlak surette koruyacak olan belki de tek kişisel koruyucu donanım düşme engelleyici donanımlardır arkadaşlar. Bu nedenle her işe başlamadan önce elle ve gözle net bir şekilde düşme engelleyici kişisel koruyucu donanımlarımızı e, kontrol etmeliyiz. Herhangi bir hasar olması durumunda kesinlikle ve kesinlikle kullanım dışına alıp yenisiyle değiştirmeliyiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, kişisel koruyucu donanımlarını tam ve amacına uygun olarak kullanmayan, bilerek zarar veren ve korumaması nedeniyle kaybedenler hakkında o iş yerinin iç disiplin e, yaptırımları ya da genel mevzuatımızdaki disiplin kurallarına göre yaptırımlar uygulanacaktır.